Türkiye'nin Kıbrıs'a harekat düzenlemek istediği sıralarda 5 Haziran 1964'te ABD Başkanı Lyndon Johnson tarafından Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı İsmet İnönü'ye gönderilen ve Johnson mektubu olarak bilinen belgede Türkiye'ye yönelik olarak NATO üyesi olduğu için Türkiye'ye ABD tarafından verilen silahların ABD'nin onayı olmayan bir harekatta kullanılmayacağı uyarısı yapılmıştır. Bu durum bilgilerden hangilerini doğrular? Türkiye'nin dış politika etkinliğini kısıtlanmaya çalışıldı. Evet, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin dış politika etkinliğini kısıtlamaya çalışmıştır. Silahları ben verdim, benim onayım olmadan kullanamazsın demiş. ABD'nin Türkiye'nin egemenlik haklarına müdahalede bulunduğu yukarıdaki bilgilere bakarak yine söylenebilir. Çünkü Türkiye'ye karışmış. Türkiye'nin Johnson mektubuna rağmen Kıbrıs'a harekat düzenlediği yukarıdaki duruma bakarak böyle bir şeyden bahsedilemez. Çünkü harekatın düzenlenmesine yukarıdaki bilgide bahsedilmemiş. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. Yunanistan'ın Megali İdea ile Büyük Yunanistan'ı kurma hedefi içerisinde yer alan Enosis, Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanmasını ifade eden önemli bir idealdi. Bunun için kurulan yeraltı örgütü EOKA'da iken bu örgütün zararlı faaliyetlerine karşı mücadele eden Türk teşkilatı ise TMT idi. Bu bilgilere göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Türk-Yunan ilişkileri ile ilgili bazı örgütler mevcuttur. Evet, yukarıda bu örgütlerden bahsetmiş, EOKA ve TMT bunlardan bir tanesi. Türk-Yunan ilişkilerini ilgilendiren kavramlar vardır. EOKA, Enosis, Megali İdea, yukarıdaki kavramlar Türk-Yunan ilişkilerini ilgilendirir. Yunanlılarda Türklerin egemenlik haklarına saygı duyan yaklaşım baskındır. Böyle bir şey söylemek mümkün değil. Sadece kendi hedeflerini gerçekleştirmek için her türlü şeyi yapmaya çalışmışlardır. Doğru cevabımız B seçeneği. 1944'te Chicago Sözleşmesi ile Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü kuruldu ve sivil havacılığın güven içerisinde sürdürebilmesi için FIR yani uçuş bildirim bölgesi olarak isimlendirilen denetim alanları oluşturuldu. Bu bilgiler dikkate alınarak Türkiye ile Yunanistan arasında FIR hattı sorununun yaşandığı gelişmelere aşağıdakilerin hangisinin örnek oluşturabileceği öncelikle ileri sürülebilir? FIR hattı bir hava sahası problemi, Kabataş Kanunu uygulaması denizlerle alakalı bir gelişme, Ege Adaları'nın silahlaştırılması güvenlikle alakalıdır. Kıta sahanlığı ile ilgili belirlemeler yapılması yine denizle alakalı bir durum. Lozan Antlaşması'ndan sonra bazı Türk ve Rum unsurların değiş tokuş edilmesi nüfus mübadelesiyle alakalı. Türkiye'nin Ege Denizi'nde uçak uçurması yukarıdaki FIR hattına örnek oluşturabilecektir. Doğru cevabımız D seçeneği.
1829'da dış devletlerin desteğiyle kurulan Yunanistan Kurtuluş Savaşı'nda çetin mücadeleler yapılmıştır. Savaş sonrasında 1923'te imzalanan Lozan Antlaşması'nda hükme bağlanan Türk-Yunan nüfus mübadelesinin esasları uygulamaya geçirilemeyip 1928'de neredeyse savaşa sürüklenmişse de 1930'da gerçekleştirilen Atatürk-Venizelos görüşmeleri ile mesele çözüme kavuşturulmuştur. Sonraki zamanlarda ise 1954, 64 ve 74'te Kıbrıs meselesi yüzünden Türk-Yunan ilişkileri tekrar bozulmuştur. Bu gelişmeler doğrultusunda aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Türk-Yunan ilişkileri sabit şekilde ilerlemiş. Hayır, bazen dostluk, bazen gerilim şeklinde devam etmiş. Batı Akdeniz'de bir takım ciddi sorunlar yaşanmış. Yukarıda Batı Akdeniz Kıbrıs sorunu Batı'da değildir. Türkiye Yunanistan ile ilişki kurmaktan hep uzak durmuş söylenemez. Kıbrıs Müslümanlar ve Yahudiler tarafından önemli bir yer sayılmıştır. Yukarıda bundan bahsedilmiyor. Türkler için önemli yer sayılmıştır ve Rumlar için, Yunanlar için önemli sayılmıştır. Atatürk dönemi sonrasında Türk-Yunan ilişkileri devam etmiştir. Evet, yukarıdaki bilgilere bakıldığında bu net bir şekilde görülmektedir. 15 Temmuz 1974'te Kıbrıs'ta Yunanistan'a bağlı subaylar Cumhurbaşkanı Makarios'u devirip EOKA'ya bağlı Nikos Sampson'u başa geçirerek Kıbrıs Elen Cumhuriyeti'ni ilan ettiler. Adayı Yunanistan'a bağlama amaçlı bu harekete Türkiye sert tepki gösterdi ve adada barışı ve hukuki düzeni tesis etmek için 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirdi. Birleşmiş Milletler'in ateşkes çağrısını takiben 25 Temmuz 1974'te gerçekleştirilen Cenevre Konferansı sonuçsuz kalınca Türkiye 14 Ağustos 1974'te 2. Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlattı ve bu sayede Lefke, Lefkoşa, Magusa hattı çizilerek adanın üçte biri Türk kontrolüne alındı. 13 Şubat 1975'te Türk toplumunun kurduğu Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin başkanlığını ise Rauf Denktaş üstlendi. Bu bilgilere göre ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Kıbrıs'ta askeri ve siyasi alanlarda önemli gelişmeler yaşandı. Evet, hareket yaşanmış, siyasi bir takım gelişmeler yaşanmış ve devlet kurulmuş, Türk Federe Devleti. Türkiye'nin Yunanistan'ın hukuksuz emelleriyle mücadele etmiş. Evet, Kıbrıs'ı kendine bağlama çalışmalarıyla mücadele etmiş. Uluslararası barışı sağlaması gereken kurumun Kıbrıs meselesini çözmede yetersiz kalmış ve Türkiye bir nevi kendi göbeğini kendisi kesmiştir. Doğru cevabımız E seçeneği. EOKA adlı Rum terör örgütünün Kıbrıs Türklerine yönelik saldırıları, katliamların giderek artması üzerine 1955'te toplanan Londra Konferansı'nda İngiltere, Türkiye ve Yunanistan farklı çözüm önerileri sunmuştur. İngiltere Kıbrıs'a özerklik tanınmasını isterken Yunanistan'dan buradan halk oylaması yapılmasını öngörmüş. Bunlara karşın Türkiye ise var olan durumun korunmasını ve Kıbrıs'ın kendisine verilmesini talep etmiştir. Bu durumun öncelikle aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulabilir? Nihai barışın gerçekleşmesine neden olmamıştır.
Barış süreci hala gerçekleştirilememiştir. Meselenin daha kısa sürede çözülmesine hayır uzamasına, görüşmelerde kalıcı bir uzlaşının çıkmamasına yol açmıştır. Evet, yukarıdaki iki tarafın farklı istekleri görüşmelerden kalıcı bir uzlaşının çıkmamasına yol açmıştır. Devletler arasındaki ihtilafların kısa sürede giderilmesine değil uzamasına yol açmıştır. Üç devletin taleplerinin dönüşümlü şekilde uygulanması söz konusu olmamıştır. Cevap C seçeneği. Yunanistan'ın 1970'lerin başlarında Doğu Ege'yi de kapsayacak şekilde petrol arama ruhsatları vermeye kalkması ve böylece Ege Denizi'nden Türkiye ile olan deniz sınırını kendisine göre belirlemeye çalışması üzerine Türkiye'de 1973'te Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nda burada petrol arama ruhsatı verildi. Yunanistan'ın bu duruma itirazıyla iki ülke arasında yeni bir sorun daha gündeme geldi. Bu sorun aşağıdakilerden hangisidir? Yani iki ülkede Ege Denizi'nde petrol arıyor ve birbirlerinin sınırlarını ihlal ettiğini soruyor. Bu hangisidir diyor. Kıbrıs sorunu değildir. Boğazlar sorunu değil. Ege sorunu değil. Nüfus mübadelesi sorunu değil. Bu kıta sahanlığı sorunu, yani denizlerde kıta sahanlığı sorununu meydana getirmiştir. Doğru cevap C seçeneği. Lozan Antlaşması'nda Batı Trakya Türklerine bir takım haklar verilmiş olmasına karşın bu bölgede Yunanistan Türk kimliğini inkar ederek bölgedeki Türkleri sadece Müslüman azınlık saymış, Türklere tanınan vakıf ve kurum kurma hakkını engellemiş, Türk okullarını eğitim ve özellikle Yunan öğretmenlere verdirmiş. 1977'de çıkarılan iki yasa ile Lozan Barış Antlaşması, Türk-Yunan Antlaşması, Türk-Yunan Kültür Protokolü ihlal edilerek Türklerin Türkçe eğitim görme hakları da ellerinden alınmıştır. Bu bilgilerde sözü edilen gelişmelerle ilgili olan sorun aşağıdakilerden hangisidir? Fır hattı sorunu hava uçuşlarıyla alakalı sorundur. Hava sahanlığı. Yukarıdaki soru kıta sahanlığı sorunu denizlerdeki alanda. Ege Adaları sorunu zaten Ege Adaları ile ilgili. Nüfus mübadelesi sorunu nüfus değişimiyle alakalı ifade eder. Yukarıdaki sorun dış Türkler sorunudur. Yani Yunanistan'da kalan Türklerle alakalı sorundur. Doğru cevabımız B seçeneği. İkinci Dünya Savaşı'nda yenik çıkan İtalya 1947 tarihli Paris Antlaşması ile askeri üsler kurmamak ve silah yığınağı yapmamak kaydıyla 12 adayı Yunanistan'a bıraktı. Özellikle 1960'ların başlarında yaşanan Kıbrıs bunalımından sonra Yunanistan, Lozan ve Paris Antlaşmalarına aykırı olarak Ege Denizi'nde adalarda silah bulandırmaya başladı. Bu sebeple Türkiye-Yunanistan arasında gerginlikler daha da tırmandı. Bu bilgiler Türk-Yunan ilişkileriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Uluslararası diplomasinin gündemine girmediğini söylemez, girmiş. İlk defa 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bozuldu söylemez, daha öncesinde de bozuk. İki tarafça da uluslararası hukuka tam uygun şekilde yürütüldüğü söylenemez. Dış güçler tarafından bozulmaya çalışılsa da çok ılımlı şekilde yürütüldüğü yine yukarıdaki bilgilere bakarak söylenemez. Kıbrıs meselesine Ege Adaları sorununun da eklenmesi Daha kötüye gittiğinin bir göstergesidir. Evet, Türk-Yunan ilişkilerine bir de Kıbrıs sorununun yanında Ege Adaları sorunu eklenmiş. Bu da Türk-Yunan ilişkilerinin daha kötüye gittiğinin bir göstergesidir. 3 Aralık 1920'de TBMM hükümeti ile Ermenistan arasında imzalanan Gümrü Anlaşması'ndan sonra 1965'e kadar olan süreçte Türk-Ermeni ilişkileri sakin geçti. Fakat Ermeni lobisinin kışkırtması ve batılı devletlerin desteğiyle Türklere karşı Ermeni şiddeti yeniden alevlendi. Bu dönemde Asala, Ermenistan'ın kurtuluşu için Ermeni Gizli Ordusu adlı Ermeni terör örgütü Türk aleyhtarı pek çok faaliyete imza attı. Bu örgütün varlığı aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olarak kabul edilebilir? Ermenilerin güttükleri davada haklı olduklarını ispatladıklarının görüntüsü olamaz. Türkiye-Ermeni ilişkilerinde hep diplomasinin hakim olduğunu hiç göstermesi gizli bir takım terör faaliyetinde bulunmuş. Ermeni diasporasının ılımlı bir tavır sergilediği terör faaliyeti ılımlı bir politika değildir. Ermeni siyasal varlığının ortadan kalktığını göstermez. Günümüzde de siyasal varlığını Ermenistan sürdürür. Fanatik Ermenilerin gayrimeşru ve hakkaniyetsiz yollarla iş görmeye çalıştığı, evet, insanları ortadan kaldırmaları, suikast girişimleri bunun göstergesidir. Doğru cevap A seçeneği.